Bugün on yedi testi çözeceğiz yine. Kişilik testi yapacağız. Çünkü en sevdiğim testler kişilik testleri. <laughs> Ama erkek. Kaç yaşındasın? Benim yaşım yok burada. Neyse bunu seçeyim. Hangi alanda iş yapmak daha çok ilgini çeker? Teknoloji. Kendini nasıl bir iş insanı olarak görüyorsun? Hmm. Zeki. Bir gün yeter artık çalışmayacağım der misin? Ee, hayatın sonuna kadar idare edecek parayı kazanırsam çalışmıyorum. Yani gerek kalmaz çalışmaya. Girişimcilik senin için daha mı uygun yoksa maaşlı çalışmak mı? Girişimcilik. Girişimcilik daha iyi ya. Son olarak şunu öğrenelim. İş konusunda senin için temel motivasyon. Hmm, para. SpaceX'in başında ben olmak lazımmış. Bu yemek testi senin hayatındaki en büyük derdini söylüyor. En çok ne yaparken dışarıdan yemek söylersin? Maç izlerken arkadaşlarımla buluşturup tek başımayken de ben dışarıdan yemek söylemem. Ama tek başımayken fazla. Peki neden dışarıdan yemek söylemeyi tercih edersin? Senin vaktim var. Arkadaşlarım, ailem gibi. Hayır. Daha ekonomik. Bir tek cevabım var. Yok. Daha ekonomik. Altılı alan nasıl? E, değişiyor ama kahvaltı suyuna başlamam. Poğaça, simit falan istiyorum. Her zaman yemek kahvaltı. Hmm. Değişiyor ya. Pilav nasıl olur? Zerdeçal. Çikolatayla aran nasıl? Hmm. Severim, arada yerim. Pizza sever misin? Olsa da yesek. Son olarak yemekte önce tatlı yenir mi? Hayır. Sen kafayı mı? Burçlara fazla inanmıyorum ama burcuna göre ilişki kimlik kartını çıkarıyoruz. Evet, boğa burcuyum. Heh. Kıskançlık yüzde altmış, sadakat yüzde yirmi, sevgi yüzde elli, güven yüzde yetmiş, saygı yüzde doksan, dürüstlük yüzde doksan, dizi. Karakterine göre seninle eşleşen dizi film platformu. Tarihlerini seçelim. Doğum tarihlerim iki bin altı iki bin on. Şimdi de kendine en yakın bulduğun mekan burası. Dünyayı kurtaracak şey nedir? Kötü insanlara yakalanması, herkesin kendi evini. Kötü insanların sizce dünyadan yok olması. Şimdi de favori Avengers karakterini seç. Avengers ee, Wanda ve Iron Man arasında kaldım. O yüzden Thor'u seçeceğim. <laughs> Peki bunun benim karakterimle ne alakası var? Dışarıda bir şey yemene, yemeye karar verdin diyelim. Bu aşağıdakilerden hangisi olurdu? Sokak arası lezzet, deniz ürünü, marketten abur cubur, fast food. Fast food ya.
Fast food diyorum, pizza filan. Bu sorumu seni en çok ne korkutur? Hiçbir şey, teknoloji, toplumsal baskı, köpek balıkları, insanlar korkutuyor beni, yal- yalnız kalmak. Yok, yalnız kalmak değil. Evet, yalnız kalmak. Sen en insanısın. Yaptığın seçimlere göre sen Apple insanı mısın, Android mi? Öncelikle sen yaz insanı mısın, kış mı? Ben kış insanıyım. Kitap okumak yoksa film izlemek, film izlemek. Kitap. Pasta mı yoksa dondurma mı? Dondurma. Ne bana göre sahil mi yoksa dağ mı? Sahil. Peki waffle mı yoksa waffle? Son olarak sor bakalım, Netflix mi YouTube mu? YouTube. Netflix ile YouTube çok farklı şeyler yani, sen bunu karşılaştıramazsın. Bakın sen Apple insanısın. Yaşasın. Son olarak bir test daha. Yaparım yapmam testine göre kalpsiz miyim? Bakalım. Çok uzun süredir görüşmediğim biri bir anda seninle tekrar konuşmaya çalışıyor. Peki sen istemesen de kırmamak için bir, yine de bir şeyler yapar mısın? Hmm. Yani uzun süredir görüşmediğimiz biri benimle konuşmaya çalışıyor. Yani sen istemesen de yine de konuşmaya çalışır mıydın? Yapmam. Eski sevgilinin yeni sevgilisi sana bir yerden ulaşmış ve eski sevgiline çekildikleri fotoğrafları sana göndermiş. Bu durumda eski sevgilinin yeni sevgilisiyle bir şey, yeni sevgilisiyle bir şey yapar mısın? Yapmam. Beni istemeyen ama benim unutamadığım birinin tekrar dönmesini istemem. Ailene zarar veren birini yıllar sonra yolda gördüğün o kişiye zarar... Evet. Yaparım. Her zaman yanında olan arkadaşın senden imkansız bir şey istedi. Olmayacağını bile bile yapmam. Sen canın yandığında kalpsiz biri olabiliyorsun.